Dostum. Pasaport. Nefes al. Konuşma işini bana bırak.
Passport, जल्दी जल्दी।
Ne oluyor?
कहाँ से आ रहे हो? Patna boss.
Patna? पटना में क्या है?
परवाह है तो।
बाढ़ में जा।
लेकिन हमारी रेंज में।
मैंने कहा बाढ़ में जा। कुछ है?
अभी तक कुछ नहीं।
कोई बात नहीं बॉस, कोई बात नहीं, ले लो।
चुप।
मिल गया, कुछ मिल गया।
हेलो,
बॉस, हमें जाना है।
निकलो।
ए, रुक, रुको।
उड़ा लो, सबको उड़ा लो।
नीचे हो जमीन पर। नीचे हो। जमीन पर लेटो। Get down on the ground. Get down now.
Şunu çok açık ve net söylediğimi hatırlıyorum. Otobüsü durdurun. Evet, otobüsü durdurun. Otobüse ateş açın demedim. Bu iki kelime arasındaki fark çok açık. Durdurun, ateş edin. Durdurun, ateş edin. Bu iki kelime sence aynı mı?
İşler kontrolden çıktı.
Pardon, seni anlamadım. Ne dedin? Her şey kontrolden çıktı.
Kontrolden çıktı.
İşlerin kontrolden çıkmasından nefret ederim. Siktiğimin bir işini bile beceremedin. Siktiğimin ayakkabıları da hep kan oldu. En azından iyi bir tarafı da var. İşleri tamamen bok etmemiş. Ayağa kalk evlat. Bu gözleri nerede olsa tanırım. <laughs> Olanlar için kusura bakma. Bunun şey olması gerekiyordu. Böyle değil. Senin için bir parti hazırladık. Ama senin adını bile bildiğimi sanmıyorum. Bu da kim? Ha? Senin artı birin mi? <laughs> Güçlü sessiz tip. Sevdim. Tüm bu olanlar karşısında gerçekten çok utanmış durumdayım. Her şeyin çok basit olması gerekiyordu. Ama bilirsin, sen maymunları beslersin, onlar da birbirlerine kakalarını fırlatırlar. Ah, şunu bir tutar mısın bir saniye? Ufak bir şey sadece. Evet. Kameraya doğru bak. Evet, işte böyle. Harika. Bunlar konusunda endişelenme oğlum. Yakında bunların hepsi arkamızda kalacak ve birlikte müthiş bir maceraya atılacağız. Çünkü senin için tüm randevularımı iptal ettim. Sen ve ben. Ortalığı yakacağız.
Should I stay or should I go?
Pre-order now for a free upgrade to the limited edition. Includes 3 extra story missions and a bonus Impaler harpoon gun. Pre-order now. Far Cry 4. Available November 18th, 2014.